Merhabalar, be1 SAP Business One kanalına hoş geldiniz. Bugün yazılım geliştirme ekibimiz tarafından geliştirilen e-belge add-on'unu tanıtacağım. Bu add-on sayesinde SAP Business One kullanan şirket e-belgelerini kolayca yönetebilir. Add-on'un kullanılabilmesi için ilk olarak e-belge sekmesi içinde e-belge uyarlama ekranına girilir. Bu ekranda e-belge ayarları yapılır. İlgili alanlara gerekli bilgiler girilir. Bu ekrana bilgilerin girilmesinin nedeni e-belgelerin düzgün bir şekilde görüntülenebilip yönetilmesini sağlamaktır. Bu bilgiler girilmeden add-on kullanılamaz. Bu ekrandaki ayarlamalar tamamlandıktan sonra e-belge gönderme ekranına girilir. Bu ekrandan gönderilmeye hazır e-belgeler istenilen parametrelere göre görüntülenir. İşlem yapılmak istenen e-belge seçilir. İstenilen e-belge seçildikten sonra alttaki menüden e-belge görüntülenebilir ya da gönderilebilir. Bu işlemler e-fatura, e-arşiv ve e-irsaliye için yapılabilir. Bekleyen belgeler sekmesinden ise gönderilmeye hazır belgeler görüntülenebilir. Bir diğer ekran ise e-belge alma ekranıdır. Bu ekrandan şirkete gelen e-belgeler istenilen parametreler doğrultusunda listelenir. Ayrıca web servisi logla seçeneği seçilir ise işlem yapılan belgenin bir kopyası serverda önceden ayarlanmış yola yönlendirilir. Listelenen e-belgelerde işlem yapılacak olan seçilir. Ardından alt taraftaki menüden istenilen işlem yapılır. Buradan gelen e-belge kabul veya reddedilebilir. Bir diğer ekran olan e-belge sorgulama ekranından ise giden belgeler sorgulanır. İstenilen parametreler seçilir ve seçilen parametreler doğrultusunda belgeler listelenir. Listelenen belgelerde istenilen belge seçilir. Alt menüden yine aynı şekilde istenilen işlemler yapılabilir. Ayrıca şunu yapabilirsiniz seçeneğinden ise e-belge istenilen formatta indirilebilir veya yazdırılabilir.
Detaylı bilgi ve iletişim için be1bt.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İyi günler.